Bugün beş Nisan. Bugün Avukatlar Günü. Biz avukatlar, hukuk devletinin olmazsa olmazı, yargı erkinin temel taşı ve en büyük güvencesiyiz. Özgürlüğün, adil yargılanmanın, mülkiyetin, yaşam hakkının teminatıyız. Yargının bağımsız ve yargılamanın adil olması ancak bizlerin varlığıyla mümkün olacaktır. Çünkü bizler adalete, hukukun üstünlüğüne ve savunma hakkının kutsallığına inanırız. Bu inançla da var gücümüzle ayrım yapmaksızın tüm vatandaşlarımızın hakkını savunuruz. Adalete ve savunma hakkına olan aşkımızla hukuksuzluklara ve insan hakkı ihlallerine karşı mücadelemiz hiç bitmeyecek. Adalet arayan herkesin yanında dün olduğu gibi bugün de yarın da yine biz olacağız. beş Nisan Avukatlar Günümüz kutlu olsun.